Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri, bu videomuzda taksitle telefon almak isteyenler için bir haberimiz var. Bildiğiniz gibi ülkemizde geçtiğimiz yıllarda diyeyim artık bir taksit yasağı başlamıştı ve bundan böyle de akıllı telefonları herhangi bir şekilde taksitle alamıyorduk. Ee, şu anda Kaan N bir için Turkcell işbirliğiyle yapılmış bir kampanya var. Biz de bu kampanyanın duyurusunu gerçekleştiriyor olacağız bu videoda.
Hı hı.
Hatırlarsanız daha önce Kaan N bir incelemesini yayınlamıştık. Onu da kartlardan e, izleyebilirsiniz eğer izlemediyseniz.
Şöyle kartları yerleştirelim.
Nedir abi kampanya?
Şimdi şöyle kısaca bahsetmek gerekirse önce Kaan N bir'i de kısaca bir hatırlamak gerekiyor. Başarı Ticaret'in e, ilk telefonu Kaan markası adı altında çıkan ve e, hem tasarımıyla hem de teknik özellikleriyle aslında dikkat çeken yerli e, markalarımızdan bir tanesi.
Hı hı. Android Nougat güncellemesini de aldı. O da çok önemli.
Aynen öyle. E, beş buçuk inçlik Full H D ekrana sahip ve sekiz çekirdekli bir e, işlemciyle birlikte geliyor. otuz iki gigabayt hafıza, üç gigabayt RAM, parmak izi okuyucusu ve en kritik noktada dediğin gibi e, Android yedi nokta sıfır güncellemesini alan yerli markalardan bir tanesi bu. E, bu çok önemli. Turkcell'le yapılan e, işbirliğinde ise peşin fiyatına on iki taksitle telefonu satın alma imkanı Turkcell müşterilerine ya da te-, akıllı telefonu satın almak isteyenlere sunulmuş durumda.
Hı hı. Herhangi birine aynen.
Burada yapmanız gereken tek şey on iki ay taahhütlü şekilde bin üç yüz kırk dokuz, e, T L'lik bedeli tarifinize ek olarak herhangi bir, e, vade farkı olmaksızın direkt, e, bin üç yüz kırk dokuz bölü on iki şeklinde tarifinize ek olarak yansıtabiliyorsunuz.
Bölebiliyorsunuz.
Ve bu sayede, e, peşin fiyatına taksitle telefon satın almış olabiliyorsunuz.
Ve buradaki tabii en önemli nokta on iki taksite bölebiliyor olmak.
Hı hı.
Çünkü normal şartlarda akıllı telefon alırken artık on iki taksit seçeneği işte kredi kartında vesaire olmuyor. Ayrıca şundan da bahsetmek lazım. Peşin fiyatını on iki ay taksitli teklifi tarife ek yirmi dört ay ve otuz altı ay fiyatlarını da biraz daha uygun hale getirmiş. Cihazın özelliklerini de düşündüğümüz zaman genel olarak eğer uygun fiyatlı bir cihaz arıyorsanız e, bu kampanya iyi olmuş.
Şimdi burada, e, değinmemiz gereken noktalardan bir tanesi de şu: marka ile müşteri arasındaki iletişimin, marka ile kullanıcı arasındaki iletişimin ne kadar güçlü olduğu. Başarı Ticaret Kaan nokta com nokta tr ve Facebook, Twitter, Instagram hesaplarında Kaan Telefon kullanıcı adıyla birlikte, e, şu anda aynen adaşım bir şu anda, e, çok yüksek bir dönüş oranıyla birlikte kullanıcıların ve, e, akıllı telefon teknolojileri merak edenlerin sorularını hızlı bir şekilde yanıtlıyorlar ki burada Başarı Ticaret'in kendi bünyesinde geliştirmiş olduğu teknik servis desteğiyle de birlikte müşteri memnuniyeti had safhada, e, tutulmaya çalışılıyor.
Hı hı. Adaşın bu arada. Hı hı.
Bu da önemli noktalardan bir tanesi.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda Kaan N bir için gerçekleştirilen kampanyanın detaylarını konuştuk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.